Yine Verona'ya doğru, Verona tarafına doğru iniyoruz. Hava buzhane burada. Eksi sekiz derece gösteriyor şu an. Buradan İtalya'ya doğru geçeceğiz. Bakalım ya. Şimdi dağa tırmandık. İneceğiz, çıkacağız, ineceğiz, çıkacağız. Öyle gideceğiz. Karanlık zaten. Zaten geçen buranın videosunu atmıştım ya. Buranın manzarası güzel yani. Kışın biraz böyle çetrefilli yani. Dağlar karlı falan zaten. Görünmüyor karanlıkta ama. Zaten bu akşam en soğuk akşamlardan biri herhalde. Şu an eksi sekiz diyor ama gece yarısı eksi on, on beş o civarlara düşüyor burası. Şimdiden geçtiğim iyi oldu. Saat on. dokuz buçuk hatta. Hemen buradan kurtulalım da inelim aşağı. Orada biraz ısınır hava. Ondan sonra rahat rahat basar gideriz. Yolda buz olur, muz olur, bir şey olur. Allah muhafaza. Bu işler şakaya gelmiyor böyle işlerde maalesef. Ağır ağır yavaş yavaş. Zaten şu otuz kırk kilometre bir şey gideceğiz. Ondan sonra hava ılışacak. Ondan sonra devam. Acelemiz yok. Zaten üç yüz kırk kilometre kalmış. Yarın sabah inecek sekizde. Aa, tertemiz yavaş yavaş gidelim şöyle. İtalya, Venezya'dayız. Şimdi buradan gene Treviso tarafından bir mal alacağız. Marsilya'ya. Marsilya'da bir yere bırakacağız ama nereye bilmiyorum valla. Şöyle göstereyim daha yoldan görün. Aa, hava dört derece vallahi, gece çok kötü yollardan geldik ya. Karlar, marlar, Almanya berbat, Belçika berbat, Fransa'nın kuzeyi berbat. Güneyine gidiyoruz bakalım şimdi nasıl orası. Gene dağlardan geçeceğiz. Gene Alp dağlarından. Ama bugün gene hava biraz daha iyi ya. Şeye göre. O tırlardan da bıktım artık ya. Habire sollayıp sollayıp duruyorlar ya. Vallahi yavaşlatıyorlar, mala yetişemeyeceğiz ya. Haydi dayı, seni bekleyeceğim ben.
G P S işareti yok oldu.
İki saat şimdi sollamaz şimdi. Hadi hadi hadi. Az daha git, az daha git. Girecek kafa kafa şeyden ya. Kıçına sokacak adama. Manzara da güzel ama ha burada. Karşısı Alp Dağları işte böyle buradan böyle komple Alp Dağları. Hava dört derece. Evet. Gidiyoruz bakalım.
Sınır yüz on. Sınır yüz on ama şeyimiz açık, Waze açık ama o da arada bir uyarıyor, bazen uyarıyor, bazen uyarmıyor. Bazen ben görüyorum, yakalıyorum arada, o yakalamıyor. O yakalıyor, ben yakalayamıyorum. Öyle anlaşamıyoruz onunla. Bir gün bizi köstürecek cezayı, bakalım ne zaman. Geçen sefer zaten iki yüz euro dedim. üç tane cezaya. Ama o zaman Waze açık değildi. Fransa'da dedim, ah Fransa var ya mahvediyor bizi, hiç sevmiyorum şu Fransa'yı. Her zaman bak hiç sevmiyorum diye. İtalya'nın kuzey otobanı burası. Şöyle açı daha iyi oluyor sanki. Daha geniş görünüyor aynen. Ha, bir tane Kamil geliyor, basıyor geliyor şimdi arkamdan bak.
G P S işareti yok oldu.
G P S işareti zaten hiçbir boka yaramıyor ki. G P S gösteriyor yüz otuz kilometre. Waze'den bakıyorum. Google Map'ten bakıyorum yüz on, yüz, yüz, yüz kilometre, yüz beş kilometre gösteriyor. O yirmi beş kilometre ne yapıyorsun anlamıyorum yani. Bedava adam bize yarım saat yol yaptırıyor. G P S'i değiştireceğim ya. Ya ayarında bir sıkıntı var. Ya güncel değil. Ne alemde olduğunu ben de bilmiyorum valla. Hiç hoşuma gitmiyorsun artık. Beni hep yanlış yollara sokuyorsun. Uzatıyorsun yolu. Ondan sonra ne diyor? In galleria moderere la velocità. Diyor ki galleria diyor radar kontrolü altında diyor. Hız kontrolü altında diyor. Aa, İtalyanca da öğrenmişiz be. İtalyanca, Rumence zaten birbirine yakın ya. O yüzden e, yabancılık çekmiyorum yani. yüzde elli yüzde elli anlıyorsun.
G P S işareti yok oldu.
Yani çoğu kelime birbirine yakın. Zaten İtalyanca, Rumence birbirine yakın. Ayrıca e, kelimeler birbirine çok, çekimleri yakın. Ekstradan şey, Rumence İtalyanca'nın Azer, Azericesi gibi yani. Azerbaycancası, Azerbaycan nasıl biz Türkiye Azerbaycan. Onlar böyle giderem ederem de konuşuyor. Biz de işte muhtemelen, muhtemelen Rumence olarak herhalde onlar da biz öyle giderem <laughs> ederem diye şivemizden anlıyordu konuştuğumuzda. <laughs> Ya, ya Rumence zor bir dil yani. Öğrenmesi zor bir dil, ağır bir dil. Latince, Latin kökenli bir dil. Ama öğrendiğin zaman İtalyanca, Fransızca, İspanyolca bunları çok rahat anlayabilip ve şey yapabiliyorsun. Çok kolay öğrenebiliyorsun. Yani kelimeler birbirine yakın. Gramer yapısı birbirine yakın. Yani İtalyanca ile yüzde elli, Fransızca ile yüzde otuz beş, İspanyolca ile yüzde otuz falan birbirine yakın böyle. Ya o bile yetiyor insana yani, anlıyorsun. Mesela gidiyorsun İspanya'ya, tuvalet nerede diyorsun? Donde. Donde nerede demek? Donde, donde tuvaleti, donde tuvaleti, donde es tuvaleti mesela diyorsun. Rumence'de de unde, unde tuvalet, unde baie. Aynı, çok bir şey yok yani. Donde, unde yani birbiriyle gayet yakın yani. Şey yaptığın zaman, dinleme bakımından baktığında, mantık açısından. Ondan sonra İtalyanca'da Fii atent var mesela. Fii atent dikkat et işte. Ayık ol. İtalyanca ile Rumence'de aynı. Fii atent. Asculta dinle işte. Radyo diyor mesela. Asculta diyor bilmem şu şu F M diyor yani. Şu F M'i dinle diyor İtalyanca. Şeyde de aynı. Rumence'de de asculta dinle, dinle, dinlemek anlamına geliyor yani. Başka aklıma gelen bilmiyorum yani. Var böyle birbirine çok yakın kelimeler var. Yok değil. Yani. Evet, dağları görün ya. Biraz dağları göstereyim biraz şöyle ya. Dağlar var ya. Gece şu dağlardan geldik. Anam anam anam. Eksi bir, eksi on, eksi on, eksi on bir, eksi on iki. Allah'tan tuzlamışlar, ballamışlar da bari indik aşağıya. Nereye çekiyoruz biz ya? Yola bakıyorum, kamera tutuyorum bir yandan. Böyle de güzel almıyor. Şöyle daha iyi oluyor ha. Açısı daha iyi böyle. Burada hep sanayi zaten, fabrika. Şimdi dağlar daha iyi görünmeye başladı bak. Ha. Koca dağlar. Dağlar dağlar. Evet, otuz kilometre kalmış. Yüklemeye gideyim, yüklemeyi yapayım. Ondan sonra bakalım duruma göre. Yine İspanya'dayım sabah. on yedi Ocak. Yine sorunlu bir yük. İki, iki buçuk saat bekle. Bak, İndirmeyi ayrı bekle. Yüklemeyi ayrı bekle. Yükledik işte. Şimdi buradan nereye? Paris'e gideceğiz ama pazartesi günü var. Bugün cuma. İki günümüz boş. Şimdi kafamda bir deli hesap yapıyorum ne yapsam diye de. Acaba diyorum şimdi buradan şey üzere gideceğiz. Ee, Bilbao Ne o Dijon? Yok Gijon. İspanya'nın kuzeyi Gijon. Oradan e, Bilbao. Oradan San Sebastian, Irun. Oradan şey Bordeaux'a doğru yol verdi. Bizim beyefendi. Dedim ki ona Leon'dan ver dedim. Bak Leon Burgos yolu üzerinden ver dedim. Orası düz dedim. Bizi gidiyor gene böyle dağlık yollara sokuyor işte. Bu, bu taraflar böyle. İspanyol kuzeyi hep böyle yani. Yollar virajlı, dağlık, in çık, in çık, in çık. Gerçi yükümüz ağır değil. Yani yüküm iki yüz elli, iki yüz yetmiş, iki yüz altmış kilo falan da yani. Yani viraj yürüyor şimdi düz yol varken dümdüz yol gideceksin orada üç yüz kilometre hiçbir yere sap, şey yapmadan yani. Direksiyonu bile çevirmeden yani dümdüz yol gidiyorsun. Şey gibi, Konya gibi. Ova. Hafif böyle inişler, hafif böyle çıkışlar. Ha bize verdi böyle, şimdi bu yoldan böyle gideceğiz. Daha şeye kadar, Fransa sınırına kadar. altı yüz elli kilometre böyle viraj sağa sol. Ya otoban biraz yani otoban ama yani dedim şeye kadar otoban yani üç yüz elli kilometre, dört yüz kilometre otoban, iki yüz kilometresi karışık. Otoban, nasyonel otoban, nasyonel İspanya'da. Bazı yerler paralı. Ya dedi buradan verme. Bana dedim buradan yol verme dedim. Buradan dedim şey ver. Neydi o? Lugo muydu, Mugo muydu o şehri oradan aşağıya sallandır Le- Leon'a. Leon'dan Burgos. Burgos'tan sonra Vitoria, Vitoria'dan tepeye çıkarsın, inersin, Irun'da, Irun'dasın hemen. Yok diyor bu yoldan git diyor. Denizi izlersin diyor. Sol tarafı deniz ya oranın. Denize baka baka gidersin diyor. Ha dedim denize mi bakayım dedim, yola mı bakayım dedim. Ya Allah'ım yarabbim ya. Neyse işte hadi gideceğiz artık, yapacak bir şey yok. Vakit bol zaten ama işte bakayım nerede yatayım? Fransa'da mı yatayım? Buradan Pata Spot, Pata gideyim böyle bin iki yüz kilometre. Gece varayım Fransa'da. Yatayım. İki gün orada hiç kıpırdamayayım yerimde. Pazar günü akşam çıkar yola giderim indirme adresine. Öyle mi yapsam? Yoksa bin beş yüz kilometrede yedi yüz elli yedi yüz elli mi yapsam? Çözemedim ya. Neyse bakalım işte böyle ya şey şey gideceğiz artık. Tıngır mıngır. Güneş de var. Gerçi burası sıcak. Fransa'nın şeyden sonra soğuk. Bordeaux'dan sonra soğuk. Eksiler, eksilere falan düşüyor gece. Burası gene gece o kadar şey değildi. Gece altı derece, yedi derece yani Ege, Ege havası gibi böyle. Yani Akdeniz havası var. Deniz havasından belli yani de. Ama işte o taraflar soğuk. Neyse bakalım hadi gidelim tintin, yapacak bir şey yok. Fransa'ya vardığımızda bir şeyler de yaparız. Şimdi demez bana manzara izlersin. Dağ manzarası, deniz manzarası. Aha manzaraya bak, sise bak. Bir azalıyor, bir çoğalıyor, bir azalıyor, bir çoğalıyor. Şimdi azaldı bak bazı ayda. Biraz önce hiç görünmüyor, hiçbir şey görünmüyor.
Şu an altmış metreye kadar görünüyor. Bazen otuz metreye düşüyor. Deniz izlersin ya, manzara, ağaçları izlersin ya. Ha, tabii izliyoruz çok. Yolu görsek ya Rabbi şükür. Yolu görsek çok şükür yani.